Merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Bugün böyle ağızda dağılan nefis minik kurabiyeler yapacağız. Ee, aslında ben buna cevizli minik ikramlar diyorum fakat ceviz koymayı unutmuşum. Sizler unutmayın. Tarifimize geçelim. Bir adet yumurtayı karıştırma kabıma kır-, kırdıktan sonra, e, yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Ardından da yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında tereyağı ilave ediyorum. Ve bu üç malzemeyi birazcık harmanlıyoruz. Ardından da iki çay bardağı pudra şekeri ilave ediyorum. Şimdi de üç su bardağı un ve bir paket kabartma tozu ilave edip karıştırmaya devam edeceğim. Malzemelerimiz sadece bu kadar. Ee, çok az malzemeyle gayet lezzetli bir kurabiye elde etmiş olacaksınız. Ee, çocuklar zaten bu lezzete bayılıyorlar. Hamurun kıvamı bu şekilde olmalı arkadaşlar. Birazcık dağılan böyle kum gibi bir hamur elde etmelisiniz. Şimdi de yağlı kağıt serdiğim tepsime böyle ceviz büyüklüğünde minik toplar yapıyorum. İnanın çayınız demlenene kadar fırından çıkmış ve ilk sıcaklığını çıkarmış olacak bile. yüz yetmiş derecede önceden ısıtmış olduğum fırında on on beş dakika kadar pişirdim. Ee, üzeri kızarmayacak, hafif çatlamaya başladıktan sonra alabilirsiniz. Böyle de süsledim.